Bodrum'da geçen Aralık ayında yıkılan istinat duvarının yeniden yapımı için çalışmalar başladı. Geçen 25 Aralık günü akşam saatlerinde Ortakent'te istinat duvarı karayoluna yıkıldı. Yıkılan taş ve kayaların yoldan geçen bir otomobile çarptığı olay maddi hasarla atlatıldı. Yolun duvar yıkılan şeridi trafiğe kapatılırken o bölgedeki trafik akışı Aralık ayından bu yana karşılıklı olarak ikiye bölünen şeritten veriliyor. Karayolları bölgede yapılan incelemenin ardından duvarın kalan bölümlerini de yıkıp tamamen betonarme duvar yapma kararı almıştı. Duvarla ilgili çalışmalar bugün sabah saatlerinde başladı. Duvarın yıkılıp kenara taşınan enkazı yeniden yola serildi. İş makineleriyle zemine serilen enkaz üzerine çıkılarak duvarın kalan kısmının kontrollü şekilde yıkılacağı, ardından kazıklar kullanılarak betonarme duvarın inşa edileceği bildirildi. Duvarın yapım işinin yaklaşık 2 ay süreceği ifade edildi.